İyiyiz. Biz şimdi söyleşiye davet edildik. Dediler ki Düzce'nin en sevilen insanıyla birlikte bir söyleşiye davet ediyoruz sizi. Dedim kim en sevilen insanı, en sevilen yüzü bir tek ben olduğumu düşünüyordum. Meğer bir sevilen yüz daha varmış. Sonra kim dedim o? Dediler ben size sorayım. Düzce'de benim dışımda en sevilen yüz kim? Sen. Alkış, alkış, alkış. Kim?
Sağlık Müdürü.
Adı ne?
Yasin Yılmaz.
Ha, bir alkış o zaman. Şimdi ben bu daveti duyunca çok mutlu oldum çünkü güzel bir gelince böyle ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Onun için ben şöyle diyeyim, tabii ben sahneye alışığım ama müdürüme, Yasin Bey'e bir söz verelim. Bir açılış konuşmalarını yapsın, ne anlatacaksak sonra buyurun hocam.
Bir alkışlayalım bence.
Müdür hakikaten hepimize lazım. O kadar güzel işler yapıyor ki, o kadar güzel insanlara dokunuş yapıyor ki. Yani kimin işi düşse, oysa yani işin düşmesi gerekmiyor. Hepimiz hastalanabiliyoruz, hastaneye gidebiliyoruz. Yani belki bugünlerde siz az gidiyor olabilirsiniz ama yaşlandıkça, vücut eskiyince daha çok ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla hepimizin sağlığa ihtiyacımız var. Böyle bir il müdürlüğünün Düzce'de olması bizim için hakikaten şans. Ben bunu inanarak söylüyorum.
Kırılma noktaları var. Bu kırılma noktalarını biz istesek de istemesek de yaşamak zorundayız. O kırılma noktaları geçireceğiz. Bunlardan bir tanesi de liseyi bitirdiğimiz tarih. Bu hayatımızdaki bir diğer kırılma noktası. Ondan sonra yavaş yavaş hayatın içerisindeki alışkanlıklarımız, becerilerimiz, yeteneklerimiz, fikirlerimiz, yaptıklarımızla topluma hep söylüyor ya öğretmenlerimiz, sizler bizim geleceklerimizsiniz diye. İşte geleceğin başladığı nokta, yani geleceklerimizin Türkiye'de veyahut da kendi devletimize, milletimize, toplumumuza katma değer katmaya başladığı noktaya gelmiş oluyoruz ondan sonra. Artık oradan bu tarafa bakarken bu göreve geleceğim kesinlikle aklımda yoktu. Sizin de yoktur.
Yani böyle bir doktor olacağım, daha sonra sağlık müdürü olacağım. Böyle bir dünya o tarihlerde çok aklımızdan geçmiyor, sizin de geçmiyordur. Tabii hepiniz iyi bir okulda okuyorsunuz, iyi öğretmenleriniz var, sizlere yön veriyorlar. Hepiniz bu toplum içerisinde farklı farklı alanlarda farklı dokunuşlar yapacaksınız. İnşallah yani pratik çözümler üretebilen, kendi alanında hangi işi yaparsanız yapın. Yani ne iş yaptığınız önemli değil. Hepimiz doktor olamayacağız. Hepimiz öğretmen olamayacağız. Kimimiz ticaret yapacak, kimimiz işte hakim olacak, avukat olacak, farklı farklı işler yapacak. Önemli olan yaptığımız işin ne olduğu değil, yaptığımız işi en iyi yapmış olmamız.
Hep bilirdik yani. İşte iyilik yapmak buradan geliyor. Şu anda iyiliği kim yapıyor biliyor musunuz? Bir sürü sivil toplum örgütleri var. Hani ne diyeyim ya? Yeşilay, Kızılay, Beyazay, ondan sonra bir sivil toplum örgütü çok. Ama içlerinde dönemi olduğu için söylüyorum Kızılay. Bu hafta Kızılay haftası. Kuruluşunun 154 galiba. Yanlış da biliyor olabilirim.
154.
154 mü? 154 yılı. Şimdi o kadar güzel iyilikler yapıyor ki. Daha doğrusu bizim iyilik yapmamıza vesile oluyor. Hani Kızılay deyince akla ne geliyor? Kan. Ya bir tek kan değil ya. Neler yapıyorlar, neler yapıyorlar. Hele şimdi gençler, onun için bunu anlatıyorum. Ya geçen bir yere gittim, bir baktım üniversite gençleri, Kızılay arabası var. Hayrola dedim, bir mahalleden bir ev boyuyorlar. Çok hoşuma gitti. Yani gençler bir araya gelmiş, Kızılay da onlara malzeme desteği verdi galiba. Ya da o yaşlıyı onlar buldu. Gidiyorlar evlerini temizliyorlar, boyuyorlar falan. Ne kadar güzel ya. Ya bu iyilik yapmamıza vesile oluyor Kızılay. Aferin, helal olsun yani. Bu tür bizim toplumda bu tür kurumların çok olması lazım. Ki bize iyiliği öğretsinler. İyi insan olmamızı sağlasınlar. İyi insan olmak iyilik yapmaktan geçiyor söyledik. Ama gönül ister ki sizin hepinizi hangi mesleği yaparsanız yapın sanatın içinde olun. Yani illa sanat ya da tiyatro ya da sinema, hele şurada eğitiminizi ara verip bu işleri yapmanız, yapmak için okulu bırakmanız, işinizi bırakmanız çok kötü bir şey.
Hem de güzel sanat yapabilen var. Dediği gibi Nurullah abinizin hem derslerinizi güzel çalışıp hem de aynı zamanda sosyal bir kişi olabilirsiniz. Bir güzel bir enstrüman çalabilirsiniz. İyi bir yabancı diliniz olabilir. Aynı zamanda bir sporla da ilgilenebilirsiniz.
Mesela ben burada güreşeceğiz herhalde yani. Şuraya bak ya. Şuraya bak.
İkiniz de.
Şimdi burası sahne ya. Şöyle bir şey yapalım ya. Doğaçlama yapalım.
Güreşelim.
Hayır hayır. Sabah çiğ köfteci var, tamam mı? Çiğ köfteci amca. Tamam mı? <laughs> Günaydın diyeceğiz. Bizim önümüzden geçeceksin. Şuradayız. Tamam.
Böyle uyuyarak geçeceğim.
Uyuyarak geçiyorsun.
Günaydın.
Yani.
Böyle.
Paylaştınız. Bence unutmayacağımız bir gün oldu. Hem gülümsettiniz hem öğrettiniz. Ben tüm okul adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Aracı olduğu için Ali Bey'e de teşekkür ederim.